Selamlar. Bugün sizlere Verse Curse yi en kolay şekilde yenmenin yolunu göstereceğim. Önceki videolarımda anlamayan yapamayan arkadaşlar olmuş, İnşallah bu videoda anlatabilirim. Şimdi oyuna geçelim. Tamam, bu ekrandan zamanı durdurma şeyini açın ve onu en altta gelecek şekilde çekin. Buradan küçük pompalıyı alın. Ve silah yapın. Yapmak için sohbete elinizde silah varken setskin yazın. Tabi bunu yapmak için önceki boss'u yenmeniz lazım. Mermiyi doldurun ve kürsüye fazla yaklaşmayın. Ve zamanı dondurma butonuna tıklayınız. 4H kafasına sıkın. Ve öldü. Şimdi direkt ikinciye geçeceğiz. Buraya gelin. Hemen buraya bunu koyun. Bu şey öldüğünüzde koyduğunuz yerde doğmanızı sağlar. Tam ortada olursa daha iyi çünkü duvarda sıkışabiliriz. Çok güzel, şimdi bunu içeri atın. Şimdi onu bayıltmak için ilaçları kullanacağız. Bu iki ilaç işimizi görür.
Tamamen hareketsiz kaldığında onun kafasına küçük pompalıyı sıkabiliriz. Öldü, bu kadarı da inşallah anlamışsınızdır. Eğer takıldığınız bir yer varsa söyleyin. Video bu kadardı. Yeni videoda Pojav Launcher olma ihtimali düşük ama Mojo Launcher olabilir ama bir olacak o belli. Sonraki videoda görüşürüz inşallah.